Ayağımda takunya.
Ne yapıyorsun babacığım ya?
Takur tukur edeyim.
Baba. Evet babacığım.
Ya çok kötü bir yemek olacak diye korkuyorum ben.
Bak bu bir su bardağı değil.
Tamam, bir su bardağı. Devam et.
Biraz daha dök şuna.
Bütün ölçüyü buna göre alalım. <laughs> Mahvoldu burası.
Ben göz kararı yapacağım.
Hayır. <laughs> Hayır.
Niye? Ya bu bizim deneyimimiz değil mi? Bizim yapacağımız bir tatlı ve bizim...
Ama buradaki verdiğimiz tarife göre arkadaşlarımız yapacak ya.
Tamam sonunda bakacağız işte, kötü olursa yapmayın diyeceğiz.
<laughs> Çakmağınız var mı ya? <laughs> Bizim yok da. <laughs> Siz lütfen tarife uyarak yapın.
Yani
Bize uyarak yapmayın.
buna un atacağız, un. İnşallah zehirlenmeyiz ya.
<gasps> Hamur çok iyi oldu.
Ne?
Oğlum bak gerçekten yanlışlıkla bile olsa çok güzel bir şey yapacağız.
Bakabilir miyim? Ya sana dedim ki bu yapışır.
Yapışmış mı?
Yapıştı.
Bu bir tatlı mı? Bari ne yediğimizi.
Tatlı tabii de nasıl yani?
<laughs>
İsminden de anlamadın mı?
Öğün Ailesi'nin kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün mutfakta mükemmel bir şey yapıyoruz.
Mükemmel.
Cinnamon roll. Mutfağımızda şahane bir misafirimiz var. Bugün bize eşlik edecek ve bugünkü yemeği burnumuzdan getirecek bir misafir.
Misafirimiz yapacağımız tatlıdan daha çok tatlı.
Gösterelim.
Gösterelim.
Ta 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 ta.
Yani bizim için çok tatlı. Şuraya bak.
Öğün Ailesi'nin mutfağına hoş geldiniz efendim.
Oh.
Alkış. Hadi başlıyoruz yemeğe.
Babacığım.
Çak.
Un.
Dolapta.
Ben getireyim.
Ben mi getireceğim? <laughs> Ben sana tarifi söyleyeyim, sen yap.
Un galiba ben mi yapayım?
Evet.
Hamuru ben açamam. Sen açacaksın.
Biraz şuraları un serpiştiririz.
Böyle şeyden baksam tariften bir sorun olur mu?
Bizim için değil, senin için sorun olur mu?
Tamam. Yok hiç olmaz.
Ellerimizi daha önce yıkamadık. Hiç sorun değil. Çünkü bu yemeği sadece biz yiyeceğiz.
Şimdi hamur, süt, yumurta.
<laughs> Hamur, süt ben salsam olur mu?
Olmaz. Olmaz olmaz.
<laughs> Süt neye benzer? Yumurta ne kadar lazım?
Yumurta ne kadar lazım? Ya ikidir de ben bir bakayım tabii.
Organik süt yumurta.
2 adet yumurta.
Burada. Şimdi
Şimdi hamur yapacaksın ya.
kase getir şuradan.
Bana niye şimdi şimdi diyor.
Kızım dur, dur, kızım dur. Arkadaşlar evinizde olan herhangi bir kabı alıyorsunuz. Çok sinirli bir kız oldun sen. Bu aylarda çok. Ha kızım bu kucak da aynı şeydir, orası da aynı şeydir. Ne fark ediyor ya? Sütle mi başlıyormuşuz ömrüm?
Evet bir tanem.
Sen söyle, ben gerisini yapayım.
Bir su bardağı ama hangi su bardağı?
Evet başlıyoruz yine aynı probleme. Bizim evde su bardağı yok diye ağlayacak. O su bardağı değil.
Mesela bu olur mu?
O su bardağı değil. Şudur su bardağı.
O mudur?
Evet.
Bu su bardağıysa
Bir su bardağı un mu?
ben yani şu işi bırakırım ya.
Bir su bardağı süt mü?
Bir su bardağı süt işte.
Sonra aşkım sen tarifi <laughs> bakıyor ne?
Ilık süt ama. Sonra yumurta.
Ay <laughs> dışarı saçtı. Ya çok kötü bir yemek olacak diye korkuyorum ben.
Bak bu bir su bardağı değil.
Tamam, bir su bardağı. Devam et.
Biraz daha dök şuna.
Bütün ölçüyü buna göre alalım. <laughs> Mahvoldu burası.
Ben göz kararı yapacağım.
Hayır. <laughs> Hayır.
Niye? Ya bu bizim deneyimimiz değil mi? Bizim yapacağımız bir tatlı ve bizim...
Ama buradaki verdiğimiz tarife göre arkadaşlarımız yapacak ya.
Tamam sonunda bakacağız işte, kötü olursa yapmayın diyeceğiz.
<laughs> Sonunda mükemmel bir şey yiyebilecek miyiz?
İşte inşallah. Şey yapsana.
Tamam.
Yumurta.
Yumurta. Kırayım, içine mi kırayım yumurta?
Evet. Gerek yok.
Sarısıyla birlikte mi?
Onu bilmiyorum. Öyle bir şey mi var?
Çırpacağız mı?
Çırpacağız.
Bir bakar mısın sarısıyla birlikte mi sarısız mı?
Ben bir daha tarife bakayım. Bir su bardağı ılık süt.
Oldu mu?
Bir su bardağına bak. Bence 1 litre demek istiyor.
Karıştırıyor muyum?
Yarım su bardağı toz şeker. Yarım su bardağı toz şeker.
Arkanda. Defneciğim bak bunların hepsi senin için değil, kendimiz için. <laughs> Hey bana bak Bayram, biz ileride bu kanal Bayram bir su bardağı toz şeker dedim.
Lan ne yap? O ne? Bu ne? Yarım su bardağı.
Hı, tamam. Bayram sen demiştin ya ileride bir gün bu kanal büyüdüğünde Defne'ye veririz diye.
Tamam. Hı.
Niye Defne'ye veriyoruz?
Bir paket instant maya. Ölüp gideceğim tövbe yarabbim. Kazık mı çakacaksın buraya?
Vermem ben Defne'ye hiçbir şeyimi. Ben emek vermişim, büyütmüşüm.
Bir paket instant maya. Kafası gözüktü ya. Olsun.
Kimin kafası? <laughs>
Arka rejin.
Biz Bayram'la birlikte yemek yapmayı çok seviyoruz. Yani daha doğrusu yemek yapmayı seviyoruz ama bak yemeği değil. Böyle miymiş peki? İçine kattım. Şimdi ne var?
Nasıl yani?
Tezgah silmemiz lazım.
Bakayım. Anlık. Arkadaşlar biz de sizle beraber yapıyoruz. Bu video böyle bir video.
Tamam, şimdi ne var?
Bakacağız.
Ilık olmalıydı ki süt.
Bu ne? Tereyağı.
Maya içine çözülsün.
Yani sana dedik ki yumurta, yarım su bardağı toz şeker, instant maya, 3 yemek kaşığı tereyağı.
Tereyağı da mı sıcak? Bekleyin dostlarım.
Tereyağı. Tereyağı nasıl erisin bunun içinde pardon?
Bu kız nasıl overthink'e bağlıyor? Ne bileyim ben.
Ses yapıyor ya. Sana ılık süt dedik.
Dolu dolu mu? Bir, şu an bir şey söyleyeceğim. Kim de şu şey, şu kadın? Şu kadın kimde? Un yemeyin, şeker yemeyin.
Bak.
Yumurta yiyeceksiniz efendim. Zıkkım Canan Karatay. Şu an Canan Karatay bu videoyu izlese 3 kaşık şöyle tereyağı koyduğumuzu görse ne yapar acaba?
Tereyağı şey bir şey, sağlıklı değil miydi? Bu nasıl eriyecek ya? 4 su bardağı un. 4 su.
Bu böyle olmaz ki. Git bana şey getir. Bu böyle buz kalır. Bu böyle mahvolur. Unu da koyunca biz bunu ısıtalım mı?
Dedik sana ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Ya arkadaşım bak dedim dedim.
Arkadaşlar hiçbir şey olmadı.
Videoda var. Sarını ile izleyin.
Bir şey söyleyeceğim. Şey getir bana. Tava getir, bunu azıcık ısıtalım ocakta.
Şey bunun altında ısıtılmaz mı?
Sen getir, tava getir.
Ama nasıl? Ah.
<laughs> Mutfakta küçük şakalar yapmayı çok severim.
Lan dur.
Küçük şakanın bedeli ölüm ama yani, anladın mı? <laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Biz bunun sonunda zehirlenmeyiz değil mi? Önceden ısıtıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Ufaktan ısıtacağım, çok değil.
Şurayı göstereceğim ya abi. Eğer ki zehirlenmezsek herkese tavsiye ederiz.
Ya getir bir.
Şuraya bak.
Ocağa getir. Ocağa getir. Çakmağımız var mı ya? <laughs> Bizim yok da. <laughs> Şöyle ufaktan bir ısıtacağım arkadaşlarım, dostlarım. Çünkü belli ki bu tereyağı başka şekilde erimeyecek. Siz lütfen tarife uyarak yapın.
Yani
Bize uyarak yapmayın. Daha önceki Karadeniz videosunda da aynısı olmuştu.
ya burayı ne yaptık ya?
Ömrüm oraya un döküldü. Sakin ol. Ben sandım ki hamur açacağım. Ama hamuru yapmadan açamam. Unu unutmuşum.
Şimdi
<gasps> İşte ben seninle mutfakta <laughs> yemek yapmayı bu yüzden çok seviyorum.
Bak.
Burada yemek yaparken bir anda şak diye döküldü buradan. Kocamın bacağını.
Üstüme döküldü. Allah'tan bir şey yok.
Çok abartıyorsun bazen her şeyi.
Ben. Buna un atacağız. Un.
Kızlar sanki biraz bir şeye benzedi. Tereyağı biraz eridi. 4 kaşık mı?
Ya. İnşallah zehirlenmeyiz ya. Önemli olan yemek yaparken arkadaşlar etrafı dağıtmamak.
Hayır. Yemek yaparken önemli olan eğlenmektir.
Eğlenmek tabii ki de eğlenmek farklı.
Evlenmek mi?
Eğlenmek. Bu çok nasıl çıktı lan buradan?
Hii.
Babacığım gel.
4 tane mi?
4 kaşık.
Bu hamur nasıl bir hamur olacak? Tutuşmalı bir hamur mu yoksa sıvı bir hamur mu?
Yavaş, hepsi yıkılacak.
Hii.
Hepsi yıkılacak.
<laughs> Nasıl bir hamur olacak? Böyle yapış yapış mı, yapış yapışsız mı?
Bu ne demek ya? Kaç kaşık attın?
Arkadaşlar şu an mükemmel oldu. Mükemmel hamur.
Kaç kaşık attın?
3,5 oldu. 4'e doğru ilerliyorum.
Şuradan avucundan at. Çok o çok. Yarısını içeri koy. Çok attı ya. Çok atıyorsun.
Yok çok değil o anne. Ben sana sütü atarken de aynı şeyi söylemiştim.
Süt var.
Bazen her şey tarifteki gibi olmaz. Bazen göz kararıdır.
Diyorsun.
Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok mu iyi oldu?
Bismillahirrahmanirrahim. Biz var ya geçen sene 50 adet lahmacun yapmıştık. 3 aile yiyelim diye.
Of.
Manyak gibi.
Nasıl yetiştirmeye çalışıyoruz?
Biz manyak mıymışız? Merhaba anneciğim, nasılsın?
Manyaktık o zaman.
Arkadaşlar şu anda 4 kaşık denildi ama ben 6'ya doğru ilerliyorum. Farkında mısınız?
Aa bir dakika, sen bunu boşuna çıkarmışsın.
Ne?
Diyor ki streçle diyor dinlendir diyor.
Biz şimdi bunun üstünü bir streçleyelim.
Tamam şimdi bir dur.
Ben 9 aydır bir kere dinlenememişim. Bu hamur niye dinleniyor? <laughs>
Sen her gün dinleniyorsun, yalan söyleme ya.
Hadi dinlensin, gelelim tekrar. Ben şu elimi yüzümü bir yıkayayım. Defne'yi emzirip geldim efendim. 2 dakika içeride oyalansın diye koydum. İnşallah durur. Bu ipi benden niye istedin ömrüm?
O ip lazım. O ip çok bu ne ya? Bas.
Misina ipi.
Kopmaz değil mi kolay kolay? Tamam. Şurayı.
Misina'yı şöyle arkaya bıraktım. Evet, anlatır mısın bize neler yapıyoruz?
Yani dinlenmiş olması lazım.
<gasps> Hamur çok iyi oldu.
Ne?
Oğlum bak gerçekten yanlışlıkla bile olsa çok güzel bir şey yapacağız.
Bakabilir miyim?
Çünkü biz genelde ne yaparsak kötü oluyor ama biz yiyoruz.
Çok dinlenmemiş gibi ya.
Dinlenmiş dinlenmiş.
Yapış yapış.
Zaten öyle olur hamur.
Emin misin?
Evet. Ne olacak şimdi bu hamurdan aşkım?
Şimdi bu hamuru ne yapacaksın biliyor musun?
İşte ben de onu sordum.
Açıyorsun.
Açma kısmı en kötü kısım arkadaşlar.
Ben şunları alayım mı?
Biraz daha hamura ihtiyacım var. Ne kadarlık açma? Mesela bunu bölüp açmıyor muyuz? Direkt böyle mi açmalıyız?
Hı hı, böyle açıyorsun.
Ne kadar ince olacak peki? Ya hiçbir şey anlatmadı bana.
Çok ince olmayacak.
Kalk video çekiyoruz dedi.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Açıyorum.
Böyle dikdörtgen boyutunda yapacağım.
İşte ben de onun için çabalayacağım.
Ya sana dedim ki bu yapışır.
<laughs> Yapışmış mı?
Yapıştı.
Ama şimdi bak böyle katlayacağız ya. Zaten orada sorun.
Hayır öyle değil işte bu. Yapıştı şu an, gitti bu.
Ne?
Nasıl katlayacağım bunu? Al onu al. Un atalım oraya.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Komple mi? Komple mi? Ama çok yapışmamış.
Komple un at.
Bak sadece birkaç yerinden yapışmış.
Un un. Bu kadar un atılır mı onu da bilmiyorum ben.
Yani bu yaptığın şeyin hiç doğru olduğunu düşünmüyorum. Gevrek olacak.
Yani lahmacuna döndürdük ya.
<laughs> Bizimki böyle <laughs> bizim hamur üçgen oldu.
Tut tut.
Bir ver göstersene videodan.
Sen tut, ben açacağım bunu.
Tamam, kalın olsun bizim rollerimiz.
Şimdi buradan tut. Bu tarafa geç. Oradan tut.
Kocam, bu bir tatlı mı?
Hı.
Bari ne yediğimizi <laughs>
Tatlı tabii ki de nasıl yani? İsminden de anlamadın mı?
Ya of, hayır anlamadım. Tamam, tatlı yiyeceksek güzel. <laughs>
Ben şuraya geçeyim mi? Pardon.
Anneannemin şu an var ya, izlese anneannem Allah'tan YouTube falan kullanmayı bilmiyor. İzlese kıyamet kopar.
Bak şimdi göstereceğim. Bu çok büyük değil mi?
Bilmiyorum aşkım.
Çok büyük. Tamam yeter, daha açma.
Hadi ne yapacağını söyle şimdi. Bir sonraki amaç.
Şimdi bu var ya bu. Buna biraz tereyağı süreceğiz.
Buna.
Hı.
Bir saattir burada şey olacağını eritseydin.
O kadar erimeyecek. O yüzden yapmadım.
Ne yaptın?
Böyle süreceğim.
Tereyağı çok, içinde de tereyağı vardı, dışında da tereyağı vardı.
Dur yanma. Ver, hepsini alma. Bir <laughs> şey diyeceğim, tereyağısı az oldu. Şuradan arkadan geçsen sürelim.
O zaman niye ısıttın ki, ne anlamı vardı?
Ya o da sıcaklığında. Ben erimez diye düşündüm. Böyle eriyormuş, tamam. Tam fazla da abartmasak mı?
Bol tereyağlı yiyelim, çıtır çıtır olur.
Buna tarçın.
Tarçınım bu aşamada mı?
Hı hı.
Şu dolapta. Sen şunu yap, ben bir çocuğuma bakacağım.
Şöyle biraz toz şeker atacakmışız. Hı hı.
Pişmemiş şeye. Uf, çok iştahım kabardı. Bir de öğlen yemek yedim ben. Daha hiç yemek yemedim. O yüzden çok açım. Ay çocuğumun kafası hamur olmuş.
Ya bir şey diyeceğim. Bunun kenarlarını düzeltiyorlar, kesiyorlar.
Tamam biz yaparız.
Yapak mı öyle bir şey?
Yaparız. Niye yaptın anneciğim?
Tamam yeter bu kadar. Çok da şekerli olmasın ya.
Tamam.
Şimdi tarçın döküyorum.
Aa, çok sevdim kız ben bu işi. Böyle hiçbir ölçüsüz kafamıza göre iş yapmak çok hoşuma gitti. Tamam yeter bu kadar tarçın. Tarçın yoğun bir tarçın olacak.
Ben de anlamadım ki nasıl bir şey bu.
<laughs> Fırını ısıtayım mı önceden?
Şimdi yani fırının içinde bir şey var mı? Tamam. Isıt.
Alt üst 180 derecede 50 dakika.
180 derece 25 dakika. 25 dakika.
25 dakika mı?
Hı hı.
Tamam 40 yapıyorum.
Şimdi bunu rulo yapacaksın.
Rulo.
Evet.
Kesip.
Hayır, şu an rulo yap.
Tamam keselim. Komple.
Bir tane mi rulo yapacaksın?
Direkt böyle.
Evet.
O zaman gel başlayalım birlikte.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur. Hızlı gitme.
Dur kalın olmasın. Şöyle ince olsun.
Kalın olmasın mı? Ama sen benden önce gidiyorsun.
Önce gitmiyorum. İçerisi de var ya. Ama sen çok kalın yaptın bir tanem.
Hayır bir tane mi?
Öyle yeni gelin gibi değil. Ömrüm böyle ince ince. <laughs>
Önemli değil. Geç şurayı. Şu.
Hah, getir şimdi.
Bekle. Bekle. Çok hızlı gidiyorsun.
Çok bak kalın olduğu için öyle oldu.
Tamam. Tamam hadi.
Tamam mı? Eniştenin arabasına benzettim. Aa! Küpe. <laughs>
Arkadaş. Küpe düşer mi ya?
Evet.
Dur.
Siz şu an göremiyorsunuz. Az geri al.
Bekle bekle.
Görmeleri için. <laughs> Biri beni arıyor. Bir dakika. Bir dakika. Alo. Evet. Bir dakika, kapıyı tıkladıysan çekimdeydik. Bir dakika.
Allah.
Kargo. Sesin gitmiyor değil mi?
Nereye? Buraya. Şu anda geliyor.
Abla sonra sen beni etiket ediyorsun millete vallahi.
<laughs> Bir dakika, hangi yerden?
Teslimat malı.
Aras mı?
Alış artık abla. Ben sana alıştım, sen de bana alış.
Tamam. 47 16.
47 16.
Teşekkür ettim.
İyi günler abla.
Hoşça kal.
Sen ne yaptın?
Kargocu ya. Arkadaşlar kargocu. Geçen gün Instagram'dan ulaşmış bana. Evde bulamayınca. Neyse işte şimdi de
Şuraya alacağız. Sen. Dur, dur bozma. Şuraya.
of.
Şimdi.
Çok mükemmel bir şey olacak.
Şey nerede? Bu fırına giren camlar var ya.
Bornoz yukarıda.
Bornoz ne ya?
<laughs> Borcam. Yukarıda yukarıda.
Borcam. Hangisi giriyor fırına?
En büyüğünü alsana ömrüm. Onlar çok küçük.
Bunlar küçük mü?
Evet, onda 4-5 tane anca olur.
Tamam.
Şu.
Defne etrafı dağıtma kızım.
Benim migrenim tutmak üzere arkadaşlar. Benim başım çok ağrıyor. Böyle sanki migrenim tutacakmış gibi hissediyorum.
Allah Allah. Benim de başım ağrıyor.
Çok kötü. Havasızlıktan olabilir mi? Bunu yapıp sahilde yiyelim mi yanına kahveyle birlikte?
Yağmur geliyor.
Gelsin yağmur.
Bak şimdi. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Hayır. Böyle dolayıp içine koyalım.
Geç buraya. Geç buraya.
Çekiştiriyor muyuz böyle bunu?
Hayır, hayır, niye öyle bir şey yaptın kızım ya? Al bunu.
Yan çekeceğim. Yan. <laughs> Allah seni kahretmesin. Yemiş. Midesi bulanıyor. Çocuğum senin alerjin var ona. Su vereyim.
Bir tanem. Tereyağı bu yenir mi?
Bayram niye çocuğun ağzının ortasına koydun? Tuzlu tereyağı, çocuğun alerjisi var. İlk bir yaş yememesi gerekiyor.
İç iç su iç aşkım. Çık şuradan, ne yapıyorsun?
İnşallah.
Bir de telefonla video çekiyor hala.
<laughs> Yemiş daha bu saatten sonra ne yapabilirim? Elini temizledin mi?
Şuradan arkada peçete verir misin?
Baba diyor hala, bir de şirinlik yapıyor.
Ah be babacım ya.
Mutfakta zor anlar yaşanıyordu. Labneyi ne ara süreceğiz ömrüm?
Labne sosu. Evet. Evet, kız şey yazım.
<laughs> Ne oldu anneciğim?
Bak. Ses telleri düzeldi çocuğun. <laughs> Tereyağı böyle bir şey.
O yumurta değil miyim ya? Tamam sen yapıyorsun. Ver ben seni çekeyim buradan bu açıdan. Ne yapıyorsun söyle bana da.
Şuradan şunu çekeceksin, tamam mı?
<laughs> Evet başladım.
Basladın mı?
<laughs> Yapma ya.
Ya ben şu yaptığımız kötü şeyleri alayım bir.
<laughs> Sen padişah mısın?
Hı.
Yeniçeri gibi boğdurdun hamuru. <laughs>
Şimdi kötü yeri aldım. Ona en son bakacağız, bir şeyler yapacağız onu.
Tamam onu ben yerim. O öyle kalsın, onu ben öyle yerim.
Tamam.
Şey gibi oldu. Bayram bu hamurdan daha bir sürü şey yaparız. Çok lezzetli gözüküyor.
Şimdi Bir tane şuradan çaprazdan çeker misin? Bak şöyle aynı. Bak şimdi. Böyle. Bıçakla kesmiyoruz ki şeyi bozmasın.
Vay. Neyi bozmasın?
Görüntüsünü.
Bizim için estetiklik bu kadar önemli bir detay mı peki?
Bu tatlı için önemli bir detay.
Tamam. Çabuk çabuk. Defne'yi çok zor tutuyorum.
Bu biraz büyük oldu ya. Yanlış yaptım bence. Bence yanlış yaptım.
Sen de yap hadi.
Ay yaklaştırma. Lütfen Büşra.
Tamam, ellerini sürebilir.
Büşra hamuru bozmasın.
Zaten mutfak mahvoldu.
Ha, hamuru bozmasın.
Tamam, bunu bozabilir.
Hayır bozamaz ya.
Bozabilir. Çünkü o da mutfakta keşfedip öğrenecek.
Ya tamam da çiğ hamur mu yesin? Bir şey diyeceğim.
Yemiyor.
Fazla çıkmadı. Bu niye harcattın?
Sen büyük kestin ömrüm. Bu kadar büyük olmamalı. Bu böyle ince dilimler olmalı bence.
Tamam halledeceğim.
Anneciğim bu bir hamur, tamam mı? Hı, bunu ikiye böl.
Ya gitti güzelim hamuru bozdurdu ya.
Ben yiyeceğim onu. Çocuğumun elleri değmiş. Misler gibi yerim. İş yaparken çok ciddi oluyorsun. Farkında mısın?
Allah Allah.
Biraz relax. Biraz sakinlik.
Şimdi.
Uf. Ha, öyleli öyleli.
Öyle öyle.
Ben yan koyacağız sandım. Çok iştahım kabardı şu an. Neye benzeyecek bu?
<laughs> Yani inşallah güzel bir şeye benzer de yeriz.
Biz vanilya hala koymadık.
Vanilya demek ki unutmuşuz.
<laughs>
Allah bize günah yazar.
Ya yazmaz ya.
Defne bunu sen yiyeceksin.
<laughs> Evet, onu sen yiyeceksin anneciğim.
Şimdi bunu fırına atacağım.
Bu kadar.
Hı.
Sosu musu bir şeysi.
Çık şuradan. <laughs>
Kapağını <laughs> o kadar haşin açtım mesela.
Hızlı açıldı, ben de anlamadım.
Evet, güle güle.
Şimdi dakikaya bakalım. 53 geçiyor.
Tamam, zaten 30 dakikası var buna.
Şimdi
Aşkım senin üstüne ne oldu? Sanki yemeği sen yaptın.
ya ben sanki yemeği ben yaptım bence de. Şimdi bize bir şey lazım. Bunu kullanabiliriz.
Tamam. Ne yapacağız ondan?
Bunda da labne peynir, 200 gramlık labne peynir. Bu 300 gram diyor.
200 gramlığını verebilirim. İlla 200 gramsa.
Var mı 200 gram?
Hı hı. Ama galiba biz bunu yedik ya. Bakayım bir dakika.
Tamam ben buradan alırım.
İyi de bu krem peynir. Labne değil ki. <laughs>
Hayır be labne ya.
Labne. Krem peynir gibi tadı var.
100 gram gördün mü?
Bravo.
Şimdi 3 yemek kaşığı tereyağı.
Şimdi ne olacak? Tereyağı bitti.
Yok mu tereyağı?
Tamam, bu kadar. 3 yemek kaşığı. Hadi 1, 2, 3. Bu kadar. Kullan.
Ya tereyağımız nasıl yok ya?
Emziği nerede Defne'nin bayram? Buralarda bir yerlerde olmalı.
6 yemek kaşığı pudra koyuyorum.
6 yemek kaşığı pudra koyuyor eşim.
1, 2, 3, 4, 5. Çok oldu bence.
Çok sağlıksız bir şey yiyoruz.
6'yı koymuyorum. Evet ya. Bol tereyağlı, bol şekerli bu pudra şey değil mi?
Evet.
Tatlı.
Tatlı.
Neyse tariften şaşmayacağım.
Yarın sabah küt böreği bulabilir misin bir yerden kahvaltıya?
Buluruz.
Alsana, pudra şekeri de varken yiyelim, canım çekti.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Bu niye katılaştı?
Sıvı olmuyor mu bu ya?
Hayır hayır. Çırp.
Ha, vanilya. Bir paket vanilya.
Bu peki haşlanıyor mu? Bir şey oluyor mu bunun?
Yo.
Üzerine döküp tekrar mı fırına vereceğiz?
Yo. Bir paket vanilya.
Tamam. Emin değilim ama olacak. Of, çok güzel koktu. Oh.
Bir bak tadına.
Biraz daha karıştıralım. Şu an şöyle bir şey oldu arkadaşlarım. Sos için neler kullandığımızı zaten sizlere söyledik. Aşağıya tarif yazmayacağız. Başarılı.
Güzel ya. Hı? Yani yaptığımız şey de güzel olursa ne ala.
Evet, sosu güzel olmuş bu arada. Ben bu sosunu ekmeğe sürüp yerim.
Ya sos gerçekten iyi. Ama ne kadar sağlıksız tahmin edemezsiniz.
Evet, çok kalorili bir şey.
Evet. Şimdi fırını 25 dakika bekleyeceğiz.
25 dakika sonra burada görüşürüz. Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi, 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 geldi.
Evet arkadaşlar, 25 dakika olmuş bulunmakta.
Geliyor, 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 geliyor. Geldi, geldi,
Şimdi fırından çıkaracağım. Arkadaşlar videodayız.
geldi. <laughs> Geliyor, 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 geliyor.
Yemek yapıyoruz.
Geldi, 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 geldi. Ama çok hoşuna gidiyor.
Ama bir şey yapmazsak sevineceğim.
Hadi. İnanılmaz güzel bir şey olmuş. Bu arada görüntüsüyle alakası yok. Yani videolarda böyle olmuyor. Bence biz biraz büyük kestiğimiz için öyle oldu.
Ya bu şişti, kabardı ya.
Adamlar çok ince kesiyor.
Evet evet. Demek ki o yüzden.
Eline dikkat et ömrüm. Elin yanabilir.
Aa, yandı.
Çünkü o sıcak korumalı değil.
İnanmıyorum.
O süslü.
Çok.
Süs niyetine aldığım bir şey.
Şimdi
Odaklan. Üf.
bir poz ver bakayım şurada.
Çok güzel gözüküyor. Yememek için zor dayanıyorum.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bunu bir tabağa mı alalım, direkt buradan mı tadına bakalım?
Tabağa alalım. Ya da böyle de yiyebilirsin. Sen nasıl istiyorsan. Ben dayanamıyorum ama.
Bir tanesini tabağa alsana. Bir tanesini
Defne keşke büyük olsaydı. Onu da yedirirdim.
şunu alayım mı?
Defne'ninkini al.
Şu çok güzel. Of, elim yandı.
Çatal. Anneciğim oralara dokunma yavrum. Ah, bununla oynasan biz geliyoruz, tamam mı? Son bir dakikamız çünkü.
Bıçak var mı?
Çok uykusu var elimde. Şöyle yapalım. Şunu şöyle hafif çapraza alalım. Olmadı istediğim gibi böyle çıtır çıtır dökülmedi. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir şey söyleyeceğim.
Hamuru erken mi çıkardık acaba? 25 dakika oldu ama ya.
Oldu oldu. O pişti pişti, merak etme. Bir ben direkt yiyorum. Şöyle güzel bir şekilde.
Dikkat et yanma da. Sosu az mı onun?
Kapak.
Hani soslu olması lazım ya, o yüzden. Ben de yiyeceğim ya. Elimi kullanacağım, kusura bakma.
O kadar şeker kullanmamıza rağmen tadının bu kadar hafif bir şey olması çok enteresan. Sıfır tereyağı kokusu. Yumurta kokusu almıyorum. Kızlar bugün bu mutfaktan muhteşem bir şey çıkmış.
Bir şey diyeceğim ya.
Ya bayıldım. Bayıldım. Defneciğim onu aşağı düşürürsen korkabilirsin anneciğim.
Tarçını azaltmışız. Tarçın ne kadar güzel bir şey ya.
Size tavsiyem eğer deneyecekseniz tarçınını fazla koyun bol bol. Ve mutlaka sosunu ekstradan yapın. İnanılmaz güzel ve lezzetli bir şey oldu. Böyle sanki böyle pastanede satılan bir şeymiş gibi. Bir dakika. Şöyle yiyeceğim.
Çok iyi. Çok çok iyi.
Hani böyle haşhaşlı bir şeyler satılıyor ya fırınlarda. Aynı onun gibi olmuş. Ama sadece tarçınlısı. Ağzın yanar. Su ver. İç su iç, ağzın yanar. Yapışır ağzına. Sıcak sıcak. <laughs>
Tamam kızma. Tamam. Tamam babacığım.
Arkadaşlar bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Mükemmel bir lezzet yapmışız. Mutlaka deneyin. Yani abart abart.
Abartmıyorum da ben böyle bir şey beklemiyordum. Hayır, ben bunun orijinalini merak ediyorum.
Ben de.
Yani biz bir başka bir şey mi yaptık? Orijinal de böyle mi? Acaba?
Bu yenmiyor anneciğim. Bu yenmiyor bir tanem.
Çok iyi ya. %60, %70'i takip etmeden izliyor.
Be.
Ve bunlar beğeni de atmıyor.
Be.
Beğeni atarsanız bu güzel tatlılardan inşallah her gün siz de yersiniz. Ama atmazsanız yemek yaparken, tatlı yaparken o kazanın dibine yapışır ya, öyle yanar tatlınız.
Defne'nin
Değil mi?
böyle çirkin olursunuz. Çirkin ol.
Böyle çirkin olursun.